Zaman geçirmişler. Ali de o zaman çocuktu herhalde. Ben tabii yoktum o sırada ama Ali hoş geldin.
Teşekkür ederiz. Herkese merhabalar, başımız sağ olsun. Tabii bu kadar değerli dostu, çok zaman geçirdiği arkadaşı, çalışma arkadaşları, ailesi buradayken yani ben çok vakit almak istemiyorum. Türker abiyi şöyle anlatabilirim ben. Benim ilk arkadaşlarımdan, ilk dostlarımdan biriydi herhalde Türker abi. Babamla çok şeker bir arkadaşlıkları, dostlukları vardı. Benim çok dikkatimi çekmişti daha küçüklüğümde. Müthiş anlaşıyorlar, gülüyorlar, sohbetleri şahane. Sonra bir anda iş konuşuyorlar, o iş olmuyor. Çekmiyorlar, beraber çalışmıyorlar. Sonra bakıyorum yine müthiş tatlı sohbetleri devam ediyor. Sonra çalışıyorlar, çalışmıyorlar ama dostluk hiç bozulmuyor. O arada da Türker abi beni keşfetti. Yani bir oyuncu olarak sahne için değil. Öyle kenarda ponçik, tatlı yanaklı paşa gibi duran beni keşfetti. Ve ben onun ilgisini çektim diye düşünüyorum. Benimle arkadaşlık kurdu. Benimle sohbet etmeye başladı. Bu arada aramızdaki hele küçüklüğüme baktığımızda o müthiş yaş farkına rağmen beni herhalde bu dünyada en ilgili, en dikkatli, en güzel dinleyen insanlardan biriydi Türker abi. Çok etkilenmiştim. Yani bu koca adam bende ne buluyor diye düşündüm tabii. Hatta babamla konuşmuşlar, annemle konuşmuşlar. Geldi beni evden aldı. Gittik o güzel evlerine, yani o ev de güzel ama enerjisi çok güzel olan evlerine hiç unutmam. Benim çocukluğumda hatırladığım 3-5 anıdan biridir. Yatılı misafir ettiler beni. Hem Zeynep'le akranız, onunla oynadık, güzel vakit geçirdik ama ben o zamanlar benim böyle bir tatsız bir huyum vardı. Geceleri uyuyamıyordum, korkuyordum karanlıkta uyumaktan. Her gece o hani imparator, işte Bay Sinema, dev, otoriter, şirket yönetiyor, başı patron. Ben o yönünü hiç görmedim Türker abinin. Benim gördüğüm yönünden kısaca bahsetmek istiyorum. Tatlı, böyle tatlış, hoş, akran gibi, benim akranım gibi, çocuk gibi benimle sohbet eden, beni seven, ben uyurken işte rahatsız oluyorum diye uykuya dalana kadar ki çok zor dalardım. Dalana kadar sabırla başımda oturan, işte saçımı okşayan, masallar anlatan ben uykuya dalana kadar ben böyle bir Türker abi hatırlıyorum. Benim yaşımda çocukların ilkokuldan, tabii gittiği okuldan, gittiği sınıftan arkadaşları olur. Onların dışında kendi seçtiğim ve seçildiğim ilk arkadaşım olabilir Türker abi. Mekanı cennet olsun. Çok teşekkür ediyorum ona, bana bu güzelliği yaşattığı için. Sağ olun, var olun efendim.
Evet, Türker Bey.